Şeyda Hanım merhabalar.
Merhaba.
40 yaş kadınlar için ne anlama geliyor? Yani 40 yaşından sonra kadınlar için hayat güncelleniyor mu?
Süper bir konu bu. Bu konuda konuşmayı çok seviyorum. 40 yaşı aslında şöyle değerlendirebiliriz. Tam bir olgunluk yaşı. Olgunluğa giriş belki de ya da olgunluğumuzu süreçte fark ettiğimiz bir yer. Çünkü hayat bir yol ve bir yürüyoruz. Bu yolu yürürken de bazı şeyleri bile bile yapıyoruz. Bazı hatalardan kendimizi yeterince uzak tutamıyoruz. Bazen de deneyim oluyor bunlar ve belki de tüm bu öğrendiklerimizle hataları, yanlışları, deneyimleri fark ede fark ede bir kendilik oluşturuyoruz. İşte oluşturduğumuz o kendilik, yani kendimizin daha bilge versiyonu 40 yaşla birlikte yükleniyor gibi geliyor bana. İnsanın değiştiği, dönüştüğü değil ama belki süreç içerisindeki o izlerini fark ettiği, hayatı, dönüşümü fark ettiği bir yaş oluyor. Yani belki farkındalık yaşı dediğimizde daha doğru bir şey demiş oluruz. Çünkü kendi deneyimimden de 40 yaşından sonra insana bir anda farklı bir insan oluyorsun, bir sabah uyanıyorsun. Böyle bir şey olmadığını biliyorum. İnsanın kendisini ihmal edişlerini, kendisinin hakkı olduklarını, kendisinin sorumluluklarını buraları ayırabildiği bir yaş gibi geliyor bana. Ve hormonal olarak da bunun doğrusu bir karşılığı var. Yani şöyle diyelim, 40 yaşla birlikte kadınlarda özellikle hormonal bir fonksiyonel farklılıklar meydana geliyor. Bu azalma, kötüleşme, eksilme anlamında bir şey değil. Burası aslında kesinlikle şöyle bir şey, yani şuraya uyandığımız bir şey. Belli bir olgunluk ya da farkındalıkla beraber, ilginç bir şekilde farkındalığa da olgunluk diyoruz bu arada, bunu da fark ettim. İnsanın bir şeyleri, yani doğruyu eğriyi ayırabildiğini, kendisini fark edebildiği, kendi ihtiyaçlarına bakım verebilmeyi öğrendiği bir yaş. Mükemmel bir yaş bu bakımdan, çok çok güzel bir yaş. Buraya gelene kadar niye olmuyor? Çünkü hormonlarımız da bu bağlamda, yani östrojen baskınlığı biraz işleri zorlaştırabiliyor. Bizi birazcık daha romantik, belki daha kırılgan, belki biraz daha deneyime kapalı. Bu anlamda belki biraz daha katı bir yerde tutabiliyor. Çok korkuyoruz. Vazgeçişlerden çok korkuyoruz. Yeniden başlamaktan gençken daha fazla korkuyoruz. Ve bazı insanları hayatımızda sürüklüyoruz 40 yaşına kadar. Sürüklüyoruz. Yani bize eşlik etmesini istemediğimiz insanların da bize eşlik ettiği bir noktaya geliyor konu. Yani bir bakıyoruz birileri hayatımızda gereksiz yere yer işgal ediyorlar. Bunu da fark ediyoruz. Olmuyor mu? Oluyor. Yani hepimize olmuştur. Şimdi böyle bir şeye baktığımız zaman tüm bunları fark ettiğimiz dönem olduğu için de muhakeme becerimiz bu anlamda, korteks de bu anlamda çok gelişmiş oluyor. Çünkü korteks hormon baskısından da kurtarıyor kendisini ve bu biraz daha el alem ne derci, daha çok o sosyal baskının da işin içinde olduğu kısım ayrışmaya başlıyor, seyrelmeye başlıyor. Ve biz o bulutlar aralandığında aradan pırıl pırıl bir kendilik fark ediyoruz. Diyoruz ki buralarda yaşamak daha anlamlı. Sonra şöyle bir şey geliyor bazen. Şimdiki aklım olsaydı, hayatımı yeniden bana verselerdi demeye başlıyoruz. Burası hüzünlü bir yer. Fakat bu hüzünlü yer bir Aslında bir taraftan da şöyle de, ve bana en azından öyle geliyor. Bu hüzünlü yer bize pişmanlıklar ve bugün öğrendiklerimizle bugünkü oluşturduğumuz kendiliğimiz, önceden olduğumuz kendimiz ve bugün olduğumuz kendimiz arasındaki o makasın açıklığı, yani buraya bakıp değerlendirmeler yapıyoruz. Hatta diğer insanlar da yapıyor. Yani diyorlar ki sen daha önceleri böyle değildin. Bu kadar kestirip atmazdın, bu kadar net değildin, bu kadar kararlı değildin ve bu kadar da ben dediğini görmemiştik. Kendini bu kadar önemsediğini de bilmiyorduk demeye başlıyorlar. Ya da bir şeyi bıraktıktan sonra, 40 yaşından sonra mesela kadınlar bir şeyden vazgeçtikleri zaman kolay kolay geri dönmezler. Çünkü emin olun bu kadın hayatının o dönemine kadarki süreçte o kadar çok feragat etmiştir, o kadar çok tekrar tekrar şans vermiştir ki. Çünkü bir kadın beyni için bir karar evrimsel manada da, psikolojik olarak da, manevi olarak da nereden bakarsanız bakın çok değerlidir. Yani bir karar dönüştürücüdür. Kararın dönüştürücülüğünün bilinci kadında olduğu için hiçbir zaman kadın öylesine bir karar vereyim de olsun bitsin aradan çıksın diye bir karar vermez. Niye torunları daha çok seviyoruz mesela? Çocuklarımızın çocuklarını sevmeye daha açığız. Bu konuda daha esneyiz. Belki koskocaman bir video konusu bu ama buralara gelmişken belki altını çizebiliriz. Neden? Çünkü biz evet sevebilmeye de kendimizi daha çok açıyoruz mesela ve emeği fark ediyoruz. O yakın körlüğümüz düzeliyor. Çünkü bakım vermekte olduklarımızla ilgili o yoğun kaygımızı, belki bazı ihmallerimizi bilgeleşmiş zihnimizle daha net görebiliyoruz ve o zaman hayatında, bir çocuğun büyüyüşünün de, yeni açan çiçeklerin de, baharın da, yağmurun da aslında insan için ne kadar değerli olduğunu fark ediyoruz. 40 yaşla birlikte sadece kadın için değil erkek için de önemli bir şey oluyor. Bu da zaman farkındalığı. Biraz gençken hani hoyrat kullandığımız en önemli şeylerden birisi zaman ve bu zaman dediğimiz şeyi o kadar hoyrat, o kadar savurganca kullanıyoruz ki çoğu zaman aslında şuraya körleşiyoruz. Bu zaman bizim için biricik, bir tane ve yeniden bu an yok. Yeniden 20'li bir yaşınızın bir günü yok. 20'li bir yaşınızın öğleden sonrası yok. Bu güneş bugün doğarken sizin için biricik ve bir tane ve bugünkü bedeninize, bugünkü ruhunuza sizin için sizi uyandıran bir ışıkla aslında temas ediyor. Belki bunları da fark ettiğimiz çok derin, farkındalıklı zamanlara açılan bir penceredir 40 yaş. Değerlendirebiliyorsak, eğer bakabiliyorsak muazzam bir ödül getirebilir. En azından hayatımızın kalan bölümü için, hayatımızın kalan bölümü için. Bir diğer önemli konu da 40 yaş. Daha önceki jenerasyonlarda biraz daha, ben böyle bilgelik deyip duruyorum ama bakmayın, bilgeliğe giriş diyebiliriz aslında. Farkındalığa giriş diyebilirsek daha mantıklı bir çıkarım yapmış oluruz. Neden? Çünkü insan ömrü uzadı.
İnsan ömrü Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre uzadı. Hastalıklara rağmen, soykırımlara rağmen, savaşlara rağmen, onca virüse rağmen insan ömrü uzadı. Ve biz insan ömrünün uzamasıyla birlikte diyoruz ki o zaman 40 yaş, orta yaşın başlarında bir yaş. Yani bizim için yaşlılık yaşı değil, bir şeyleri bırakıp bir şeylerden vazgeçip artık ya ben unumu eledim, eleğimi astım yaşı değil, birçok şey için başlangıç yaşı. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Bunama, Alzheimer, kas kütlemizle ilgili sorunlar hepsi birlikte. Hepsini ele aldığımızda yaşam, hayat uzadıkça hareket edebilmeye devam etmek, esnekliğimizi korumaya devam etmek, tüm bunlar için hem bilişsel hem fiziksel olarak da bir şeyler yapabilmek üzerimize bir borç. Yani oturup da yaşlanmayı beklemeyeceğiz, oturup bugünlerin geçmesini beklemeyeceğiz. Bilakis buralarda eğer ömrümüz var devam ediyorsak, eğer bedenimize iyi bakmayı öğrenebileceğimiz bir yaş burası çok önemli. Mutlu olmayı belki yeniden ve tekrar tüm açıklıkla kabul edebildiğimiz, kendimiz için de yeni ihtimallere, olumlu ihtimallere açılabildiğimiz bir yaş. İnsan ömrü uzuyorsa 40'lı yaşlar daha gençlikten orta yaşa doğru hafifçe bir geçişse, o zaman önümüzde daha uzun yıllar varsa bedenimize de iyi bakacağız. Zihinsel esnekliğimizi koruyabilmek için de bakacağız. Burası çok önemli. Eğer bir kadın zihinsel olarak katılaşmış ve kendini küçültmüşse, yani yeni şeyler öğrenmeye kapanmışsa, keyifli aktivitelere, keyifli şeyler yapmaya kapanmışsa, çok az su içmeye, çok az hareket etmeye dönmüşse, eski bilgileri döndürüp duruyorsa, yani hem düşünsel olarak ruminasyon, yani düşünce döndürme yapıyor, hem de fiziksel olarak çok böyle etkinliklere açılmıyorsa, yeni insanlar tanımaya kapanmışsa, dünyasını küçültüyorsa işte o zaman yaşlanma başlamış oluyor. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün de ve psikolojinin de, psikonörolojinin de en önemli tanımlarından, yaşlılık tanımlarından bir tanesi psikolojik ve nörolojik daralma, büzüşme ve kasılmadır. İşte bu çok önemli. Yaşımızın kaç yaşında olursak olalım, yaşımızın bilincinde olmak, yaşımızı fark etmek, biyolojik dostluğumuzu da sağlayabilmek, psikolojik olarak da kendimizi ve psikolojik olarak da destekleyen ve kendimize şefkat gösteren bir noktada durabilmek esnekliktir. Uzayan hayatımızı belki çok daha anlamlı, çok daha güzel yaşayabilmek olduğu gibi aynı zamanda belki yarın yokuz, belki bir hafta sonra yokuz ya da zor bir hastalık deneyimi bizi bekliyorsa ya da belki böyle bir tanı aldıysak ve hala buralardaysak hayatın her yeri bugün ve şimdi çok değerli. Minnet edebilenler, nefret etmeyenler, fark edenler ve şükredenlerdir.